Çevreci olmak isterim. Doğayı kucaklayıcı bilgilerinle benim doğama da değer kat. Eğit, aydınlat beni öğretmenim. Atıklarla kirlenen denizlerin, acı içinde ölen canlıların, hayatı altüst olanların çarelerini anlat öğretmenim. Ahenkle yaşam kaynağı ormanlarla, ormandaki bitkilerle ve hayvanlarla, mucize dolu toprak anayla barışık yaşamayı özendir öğretmenim. Nedir sürdürülebilirlik? Nasıl olmalı çevrecilik? Olalım aydınlık gelecek için birlik. Bana doğayla dostluğu öğret öğretmenim. Her eylemin doğaya ve gelecek nesillere etkisi olduğunu en iyi öğretmenler bilir. Çevreyi korumak, gelecek için daha güzel bir dünya inşa etmek amacıyla çevre bilinci edindirme sürecini 10 temel adımda yönetirler. 1. Çevreyi tanıtırlar. Çünkü çevre bilincinin temelinde doğal kaynaklarımızı ve çevremizi anlamak ve değerini bilmek yatar. 2. Sürdürülebilir bir yaşam için günlük yaşamda ürettiğimiz atıkları azaltma ve geri dönüşüm adımları atma konusunda rehberlik ederler. 3. Elektrik ve su gibi kaynakların tasarruflu kullanımı konusunda özendirici olurlar. 4. Doğal alanları ziyaret yoluyla doğanın güzelliğini keşfetmemizi sağlar ve bu alanları koruma çabalarımızı desteklerler. 5. Toplu taşıma, bisiklet veya yürüyüş gibi sürdürülebilir ulaşım seçeneklerini tercih ederek hava kirliliğini azaltmayı öğütlerler. 6. Doğayla bağlantı kurmayı sağlamak adına evde bitki yetiştirme yollarını öğretirler. 7. Bilinçlendirme değişimi başlatmanın yoludur. Bunu çok iyi bilen öğretmenler çevrelerindeki diğer insanlarla konuşarak çevre bilincini yaymaya çalışırlar. 8. Doğaya verilen zararları azaltabilmek için çevre dostu ürünlerle organik ve yerel ürünlerin tercihine ön ayak olurlar. 9. Çevrelerinde çöp toplama etkinlikleri düzenleyerek doğayı korumayı teşvik ederler. Zira temiz bir çevre herkes için daha sağlıklıdır. 10. Öğrenmenin devamlılığını da sağlarlar. Çevre hakkında daha fazla bilgi edinmek için kaynakları araştırmayı ve bu konuda eğitim almayı öğütlerler. Çünkü bilgi en güçlü araçtır. Bizi doğal çevre konusunda da eğiten öğretmenlerimizin günü kutlu olsun.